BE Soccer'den ve İddaaman'dan herkese hayırlı günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün BE Soccer uygulamasından korner nasıl bulunur, maç nasıl analiz edilir onu göstermek istiyorum. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayalım ve beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi başlayalım isterseniz. 26 Ocak Pazartesi maçlarına bakıyoruz. Inter Cagliari maçına bakıyoruz arkadaşlar şimdi. Müsabakalara geldiğimiz zaman aşağı iniyoruz. İndikten sonra köşe vuruşları 6'ya 4, yani toplam 10 tane korner olmuş. Analiz kısmına geldiğimiz zaman aşağıda arkadaşlar şöyle geliyoruz. Geldiğimiz zaman şurada temel istatistikler yazıyor. Oraya açıklamalı göster dediğimizde kornerde gösteriyor. Korner kısaltması burada 6'ya ve 4. Yani toplam 10 tane korner olmuştu ve istatistiklerde 10 tane olacağını gösterdi ve tahmini doğru çıktı. Diğer bir maçımıza bakalım arkadaşlar. Şöyle isterseniz Sampdoria Sassuolo maçına baktığımızda müsabakalar kısmından aşağı iniyoruz tekrardan. Köşe vuruşları 6'ya 3, 9 korner olmuş. Analiz kısmına geldik. Bakalım 9 korner tutturabilecek mi? Temel açıklamayı göster. Korner 5'e 5 arkadaşlar. Yani Sampdoria'nın 5 korner, Sassuolo'nun 5 korner kullanacağını, ortalama kullanacağını gösteriyor. Ve toplam 10 tane, bizim de 9 kornerimiz vardı. Müsabaka sonucunda tahmin tutturmuştu arkadaşlar. Diğer bir maçımıza bakalım. Getafe Real Betis maçına bakalım. Müsabakalardan aşağı iniyoruz. Köşe vuruşu 8'e 4, 12 korner. Analiz kısmına geldiğimizde iniyoruz arkadaşlar. Toplam 10 korner olduğunu gösteriyor maksimum. Maçta 12 korner çıkmıştı. Hemen hemen yakın. Açıklamaları gösteriyoruz arkadaşlar. Buradan istediğinize bakabilirsiniz. Korner var, atılan goller var, yenilen goller var. Takım için beklenen goller var. Mesela bek diye kısaltmışlar. 1.4 ile 1.12. Buradan her şeye bakabilirsiniz.
Diğer bir Atletico Madrid Leganes maçına bakalım. Bunu tutturabilmiş mi? Tutma oranı yüksekliği arkadaşlar yüksek. Toplam 7'ye 6, 14 korner, 13 korner tutturmuş. Analiz kısmına bakalım. 13 kornerin üstü mü? Toplam 5 ve 10 korner demiş yani. 10 korner veya 10 kornerin üstü diyebiliriz. O da doğru tutturmuş arkadaşlar. Diğer bir maçımıza bakalım isterseniz şöyle. Hatay Spor Menemen Spor maçına bakalım. Aşağı geldik. Köşe vuruşları 5'e 4. Toplam 9 tane. Analiz kısmına geldik. 5, 5 ve 10. Yani tutturabiliyor. Siz de bile bakabilirsiniz. Açıklama göster deyip buradan analiz yapabilirsiniz. Her şey size kalmış. Menemen Spor'un, Hatay Spor'un da yeneceği burada zaten %48 oranla gösterilmiş. 2-0 denmiş. Yani 2-1'lik skor ve 2-1'lik skor daha ön planda. Ama 2-0 yenmiş. İsterseniz bir maç daha bakalım isterseniz şöyle aşağı inelim. Mesela Werder Bremen Hoffenheim maçına bakalım. Son kez müsabakalardan. Köşe vuruşları 7'ye 4, 11. Analiz kısmına geldik. 5-5 korner ortalama korner attıkları 10. Bir dedik 11 dedik değil mi? Tutturmuş arkadaşlar. İnşallah mantığını anlamışsınızdır. Böyle yaparak maçlarda korner tutturabiliriz. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. İddaaman'dan hoşça kalın arkadaşlar.